Efendim bizler Türkiye'mizi karış karış dolaşmaya, dolaşırken de güzel işletmeleri siz değerli izleyicilerimize aktarmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi İzmir Balçova'dan sizlere sesleniyoruz. Şahane bir işletmeye konuk olduk ve buraya geldiğimizde de röportaj öncesi kendileriyle sohbet ettiğimizde de şahane bir şekilde ağırlandık. Güler yüzüyle bizleri karşıladılar efendim. Şimdi özellikle biliyorsunuz yaz geldiğinde artık aslında dört mevsim kullanılıyor ama iki tekerler her zaman daha farklı oluyor.
Kesinlikle.
Arabalar da güzel ama iki tekerin ruhu daha farklı olabiliyor. İşte bu noktada İzmir Balçova'da motosiklet alanında hizmet veren, sadece motosiklet değil, röportajın içerisinde göreceksiniz. <laughs> Nebahat Hanım aktaracak sizlere ama vermiş olduğu faaliyetlerle adından sıkça söz ettiren bir markamıza konuk olduk efendim. Yanımızda işletmemizin müdürü Nebahat Kotlu Hanımefendi bulunmakta. Biz röportaj öncesi bütün detayları kendilerinden dinledik. Ancak istiyorum ki bir kere de Nebahat Hanım sizlere aktarmış olsun. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Biraz markamızı tanıyarak başlayalım Nebahat Hanım. Bu hikaye nasıl başladı?
BERKEM Motor olarak biz 24 Aralık'ta işletmemizi açtık İzmir Balçova'da.
Harika.
İstanbul'daki işletmemiz 9 ay önce falan açıldı.
Süper.
Yalnız biz otomotiv sektöründen geliyoruz.
Hı hı.
Otomotivde yetkili bayilerde 35 tane yetkili bayiye car care hizmeti veriyoruz.
Hı hı. Harika. <laughs>
Evet, oradaki kurumsallığı motosiklette de müşterilerimize yansıtmak istedik.
İlk göz ağrınız otomotiv miydi? Otomotiv sektörü müydü?
Evet. <laughs> Yani aslında otomotivciyiz, artık motosikletçiyiz, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Yani aslında otomotivin her alanı diyebiliriz aslında motosiklete girdiğimizde de.
Kesinlikle, kesinlikle. Yalnız İzmir'deki işletmemizde bunun hepsini harmanladık biz.
Evet.
Motosiklet satış alanımız var. Şu an bulunduğumuz bölüm.
Evet, showroom'umuz. Hı hı.
Evet, hemen yan tarafta servis ağımız var.
Evet.
Yetkili servisimiz yine. Onun arka kısmında da car care bölümümüz var. <laughs>
Röportaj öncesi bunu anlattığınızda direkt verdiğimiz tepki şu oldu aslında. Çok güzel, her şey bir arada çıkmış oldu. Çünkü buraya geldiklerinde bir hizmet değil aslında ekstra hizmetler de alabiliyorlar.
Aynen öyle.
Ayrı ayrı bir yerlere gitmeye gerek yok tek bir noktada.
Kesinlikle. Yani geldiğinde müşterimiz motorunu alabilir, aksesuarlarını alabilir, motorunu daha sonra bakıma getirebilir ve temizletebilir.
<laughs> Ne gerek?
Hepsini yapıp çıkabilir.
Her şey.
Evet.
Donanımdan tekniğine, servisine her şey burada sağlanabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj bence.
Kesinlikle.
Kullanıcı açısından da çok büyük bir avantaj. Aslında röportaj öncesi de bahsettiniz. Bu pandemi süreciyle başlayan bir noktada artık insanlar o kapalı alanlarda kalmak istemiyor.
Kesinlikle.
Arabalardan sıkıldılar. Daha böyle özgürlük. Çünkü özgür ruhu temsil ediyor aslında motosiklet.
Aynen öyle. Bir kere gençler pandemi sürecinde çok sıkıştılar ve otomobil şu an artık ulaşılabilir seviyesinden biraz uzaklaştı.
Evet, fiyatlandırma noktasında da birazcık daha sıkıntılı.
Aynen öyle. O yüzden motosiklete daha kavuşabilir durumdalar. Motosiklette de her markaya ulaşmak çok kolay olmadığı için ulaşabildiği markayı tanıyor ve seviyor, muhakkak ki almaya geliyor. Daha çok gençler ama zaten Özellikle İzmir'de, <laughs> aslında bütün şehirlerde diyeyim, motosiklet tutkunları çok fazla.
Oo, süper.
Biz otomotivci olduğumuz için bu işe biraz uzak kalmışız. İşin içine girince yaş ortalamasını görmeniz lazım yani.
Oo, şahane.
Tabii tabii. Yok artık bu motosikletle ilgilenmez dediğimiz insanlar yılların motosikletçisi ve ilk motosiklet tarihçesini anlatıyor bize.
Harika, çok güzel ve açıkçası şöyle söyleyeyim. İstanbul, Ankara, İzmir gibi trafiğin en yoğun olduğu yerlerde <laughs> ki İstanbul'da yaşıyoruz biz de, İzmir'de de denk geldik. İnanılmaz bir trafik var.
Evet.
İnsanlar hemen bir an önce gitmek istiyor. Şimdi araçla onu yapamıyorlar.
Zaman en kıymetli şeyimiz. Zamanı yollarda geçirmek istemiyor kimse artık.
Evet.
Çok da haklılar. Hepimiz aynı durumdayız çünkü.
Kesinlikle.
Hep bir telaş var, hep bir yetişme, koşturma var. Onu motosikletle çok rahatlıkla çözebiliyorlar.
Kesinlikle.
Yani bir motosiklete ulaşmak çok kolay.
Hı hı.
Hani nakit anlamında söylüyorum.
Evet.
Ona ulaşabilirlik kolay ve onu alıp vaktinden hani çalmak istemiyor. Vaktini değerli kullanıyor.
Kesinlikle.
Hemen ulaşabiliyor.
Kesinlikle.
Çok kıymetli, çok güzel bir şey bence.
Bu noktada elbette ki mekanik bir teknik, bir mekanik aksam var ve ister istemez bozulmalar, herhangi şeyler olabilir. Bu noktada teknik servis sürecimiz nasıl ilerliyor?
Aynen.
Ne kadar süre içerisinde bu tedavi kısmı aslında bir an önce halledilip tekrar motosiklet kullanıcıları motosikletleriyle buluşabiliyorlar?
Evet. Tedavi kısmı hiç uzun değil. Randevu sistemiyle çalışıyoruz zaten her bayinin yaptığı gibi. Randevu alıyor, geliyor. Bakımsa çok kısa hallediliyor işlemi. Yedek parça sıkıntısı hiç yok.
Oo, süper.
Evet, yedek parça sıkıntısının olmaması çok kıymetli. Çünkü o arıza hasar kısmında ürüne ulaşabildik. Çok acil, hemen ulaşabiliyoruz ve ustamız da çok kıymetli zaten. Hemen çözümleyip gönderiyor.
Harika. Çünkü zaten mesele orada parçada bitiyor değil mi bu noktada?
Kesinlikle ve o parçaya ulaşabilmemiz çok kıymetli bizim ve çabuk ulaşıyoruz. O bizi çok rahatlatıyor servis ağı kısmında.
Harika.
Yani ustamızdan çok memnunuz, çok başarılı. O da nokta atışı yapıp hemen problemi çözüp ürününü söyleyip müşterimizi memnuniyetle ayırıyor hep.
Harika. Şimdi bu noktada evet, memnuniyet kısmı da çok önemli. Burada bir markalaştınız hem İstanbul hem İzmir. Bu başarının sırrı sizce nedir? Neden bu kadar sizce hem kurumsal hem de iyi bir marka olduk?
Biz her zaman şeye inanıyoruz. Altuğ Mangaloğlu patronumuz ve evet <laughs> kesinlikle ve Berke Mangaloğlu çok kıymetliler bizim için çünkü çok güzel işletme sahipleri.
Evet. Buradan da kendilerine selam söylemiş olalım.
Kalpleri çok güzel, kendileri çok güzel bizi yönlendiriyorlar hep beraber.
Aile şirketi olduğumuza inanıyoruz. Hiçbirimizin kan bağı yok birbiriyle. Ama herkes kenetlenmiş durumda.
Harika.
Herkes kendi işletmesi gibi çalışıyor zaten.
Bu çok önemli bence çünkü ekip çalışmasında herkesin bir bütün olması, anlaşabilmesi müşterinize de net yansıyordur bu arada.
Çok kıymetli. Evet. Uyumu kesinlikle. Hepimizin birbirine bir noktada uyumu ve yardımı oluyor. O yüzden bence kopmadan çoğalarak yani işletmenin kıymetini büyütüyoruz diye düşünüyoruz biz.
Ne güzel. Kesinlikle. Sadece ürünlerimiz İzmir ve İstanbul'la mı sınırlı, Türkiye'nin her yerine ya da Avrupa'ya gönderebiliyor muyuz?
Tüm Türkiye'ye gönderebiliyoruz. Avrupa konusunda herhangi bir çalışmamız daha olmadı. Ama tüm Türkiye'ye ürünlerimizin tamamını iletebiliyoruz.
Bir alo demeleri yeterli mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Bu arada İskenderun'a vesaire gönderdiğimiz yerler oldu. Hatta deprem takviminde oldu bu.
Evet, evet, evet.
Durdurduk, mağdur bırakmadık. Hani hatta söyledik iptal edebiliriz.
Aa, çok güzel.
Hani iptal edelim, iade edelim çünkü ulaşamıyorlardı o zaman.
Aa, süper. Yardımcı olabilmek açısından.
Evet, onlar da hayır biz alacağız ama dursun bayide dediler.
Aa, şahane.
Daha sonra ilettik. Hepsine ulaşabiliyoruz. Onlar da bize ulaşabiliyorlar.
Harika. Bu noktada hem aslında sosyal medya hesaplarınızdan sizlere ulaşabilirler hem de bir alo, bir tık kadar uzaklıktalar diyebiliriz.
Evet. Aynen öyle.
Peki son olarak markamızın ileriye dönük hedefleri var mıdır? Bundan sonrasında büyümeyi ya da genişlemeyi, farklı alanlara girmeyi düşünüyor muyuz? Bunları da öğrenelim, röportajımızı sonlandıralım Nebahat Hanım.
Kesinlikle biz girdiğimiz bir yerde bu bize yeterli, devamını yapmayız diye konuşup ama ertesi ay hemen onu büyütüyoruz. <laughs> Gene fikirlerimiz var, şehirlerimiz var kafamızda olan planladığımız. Devamında yine böyle güzel şahane işletmelere başka şehirlere de taşımayı düşünüyoruz.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Efendim bizler sizlere Nebahat Hanım'la beraber seslendik. Aslında biz her şeyi anlattık. Siz de görüntülerle beraber gördünüz efendim. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Belli mi olur? Belki bir gün sizlere de çat kapı ziyarete geliriz efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.